Çöl denince akla gelen ilk görüntü sert güneş ışığı, gündüzleri cilt yanıklarına neden olacak kadar yüksek sıcaklıklar ve geceleri aşırı soğuk olan şiddetli bir iklimdir. Manzara ağırlıklı olarak geniş kum tepelerinden, kuraklığa dayanıklı kaktüslerden ve kum fırtınaları arasından geçen develerden oluşur. Bunlar çöl bölgelerinin belirgin özellikleridir. Ancak hiç çölün tam kalbinde taze deniz ürünlerinin tadını çıkarıp çıkaramayacağınızı merak ettiniz mi? Çin bunun tamamen mümkün olduğunu inanılmaz bir şekilde kanıtladı. Ülke sadece çöl alanlarını yemyeşil yeşilliklere dönüştürmekte kalmadı, aynı zamanda dünyayı hayrete düşüren muazzam büyüklükte bir üretimle su ürünleri yetiştiriciliği için yapay denizler yaratarak bir mucizeyi başardı. Bugünkü videoda Çin'in bu olağanüstü başarıyı nasıl başardığı konusunda size rehberlik edeceğiz. Çin'in yaklaşık otuz yıl önce neye benzediğini biliyor musunuz? Çin'in yüz ölçümünün büyük bir kısmı şimdiki gibi yeşil ağaçlarla kaplı olmayan uçsuz bucaksız bir çölmüş. Ama artık bu geçmişte kaldı. Şimdi ise Çin tamamen değişti. Çin hükümeti çölleri iyileştirme potansiyelinin özellikle tarım sektöründe son derece büyük olduğunu fark etti. Bu yüzden değersiz çölleri verimli tarım alanlarına dönüştürmek için planlar inşa etmeye ve uygulamaya başladılar. Dünyanın ilk çöl terraforming teknolojisini uygulayan Çin, Sincan'daki en uzun çöl otoyolunu yeşil ormanlarla kapladı. Ayrıca Çin'in Sincan Özerk Bölgesi tatlı su balığı, kaplan karidesi ve ıstakoz da dahil olmak üzere tatlı su ve tuzlu su yetiştiriciliğinde yeni teknolojik atılımlar gerçekleştirdi. Son olarak iki bin yirmi iki yılında kurulan su ürünleri şirketi Şişan, çölün kenarında bulunan bir balıkçılık alanında deniz suyunu simüle etmek için teknoloji geliştirmeye yönelik bir pilot projede başarılı olduğunu açıkladı. Projenin başında bulunan kişi, Güney Sincan'daki tuzlu suyun deniz suyuna yakın tuzluluğa sahip olduğunu söyledi. Çin Bilim ve Teknoloji Derneği tarafından bu ayın başlarında yayınlanan bir makaleye göre, bu şirketin Çin'in iç bölgelerinde deniz ürünlerine erişimi artırma hedefiyle yapay deniz kültürünü kolaylaştıracak. Peki bunu nasıl başardılar? Öncelikle tuzlu alkali topraktan faydalanarak probiyotik seviyeleri ayarlanmış ve farklı türler için gerekli olan farklı deniz suyu ortamlarını simüle etmek için suya diğer mikro besinleri eklediler. Aslında Çin bunu yapmaya mecburdu. Çünkü Çin on iki yıl önce deprem ve tsunami yüzünden harap olan bir nükleer santralin atık sularının boşaltılmasına tepki olarak kısa süre önce tüm Japon deniz ürünlerini yasaklamıştı.
Şirketin ise Sincan'daki sıcaklık farklılıklarını telafi etmek için kullanılan sera evleriyle yaklaşık altı kapalı havuzu var. Şirket açık havuzlara aktarılmadan önce kapalı alanda yetiştirilen sekiz farklı deniz ürünü türü geliştirmiş. Bu aynı zamanda ülkenin kırsal ekonomik kalkınma modelinin tipik bir örneğidir. Birleşmiş Milletler'e göre Çin uzun zamandır dünyanın en büyük deniz ürünleri üreticisidir ve toplam küresel deniz ürünleri avının en az yüzde on sekizini oluşturmaktadır. Pekin ise jeopolitik gerilimler, iklim değişikliği ve savaştan etkilenen istikrarsız bir küresel gıda pazarı bağlamında tarımsal üretimde daha bağımsız olmayı hedefleyerek gıda güvenliğinin önemini giderek daha fazla vurgulamaktadır. Sincan ayrıca mahsul verimini artırmak amacıyla deniz suyu pirinci olarak da bilinen tuza ve alkaliye dayanıklı pirinç üretimi için pilot bölge olarak seçilen yedi yerden bir tanesi. Tahmin edeceğiniz gibi kurak çevre, su eksikliği yüzünden tarımsal kalkınmanın sürdürülebilirliğini de zorlaştırıyor. Aslında Sincan'daki balık çiftlikleri daha önce tatlı su ürünleri üretiyormuş. Çünkü şirketler yüksek rakımlı göllerden gelen su kaynaklarını kullanabiliyormuş. Su, dağlık bölgelerde eriyen karlardan ya da dağların altından pompalanan yeraltı sularından elde ediliyor. Günümüzde ise yetkililer iki bin yirmi beş yılına kadar yıllık su ürünleri üretimini yaklaşık otuz bin tona çıkarmayı hedefliyor. Sincan Haber Ajansı'na göre ise Sincan'daki tatlı su balıkçılığı faaliyetleri de insanların önemli ölçüde gelir elde etmesine yardımcı oluyor. Sabahın ilk ışıklarıyla balıkçılar, balıkçı teknelerini Bosten Gölü'nün merkezine doğru yönlendirerek yoğun bir iş gününe hazırlanıyor. Sincan Özerk bölgesinde bulunan Bosten Gölü, ülkenin en büyük tatlı su gölü ve Ağustos'tan Ekim'e kadar en yoğun balıkçılık sezonuna giriyor. iki bin on sekiz yılından bu yana Kaidu Nehri'nden Bosten Gölü'ne toplam seksen yedi milyon metreküp su akarak gölün su sirkülasyon verimliliğini ve su kalitesini artırmış. kırk bin hektardan fazla bir alanı kaplayan Bosten Gölü'nün geniş sazlık yatakları ekosistemde önemli bir rol oynuyor. Bu yataklar suyun filtrelenmesine yardımcı oluyor ve birçok farklı kuş türü ve sucul yaşam için yaşam alanı ve barınak sağlıyor. Göl bugüne kadar gözlemlenen yüz doksan sekiz türle birlikte giderek artan sayıda yabani kuş türüne ev sahipliği yapıyor. Gelişmiş ekolojik ortam göle yeni bir canlılık katarak burayı Sincan'daki en büyük balık üretim üssü haline getiriyor. Her yıl dört bin tondan fazla çeşitli su ürünü üretiliyor. iki bin yirmi iki yılında Sincan'ın toplam su ürünleri üretimi yüz yetmiş üç bin tona ulaşarak Kuzeybatı Çin'deki beş eyalet ve özerk bölge arasında ikinci sırada yer almış.
Aslında çölün ortasında bir deniz yaratma fikri uzun zamandır var. Ancak bu modelin başarısı Çin'in gücünü bir kez daha kanıtlıyor. Mesela bin dokuz yüz elli yedi yılında bilim insanları Sahra Çölü'nün ortasında bir deniz yaratma fikrini ortaya atmıştı. Bu fikri ilk ortaya atan kişi İskoç mühendis Donald Mackenzie. Necef Havzası'nı sular altında bırakarak Sahra Denizi'ne dönüştürmek istiyormuş. Mackenzie, Fas'tan Havza'ya altmış dört kilometre uzunluğunda bir kanal açılmasını önermiş. Böylece İrlanda büyüklüğünde bir iç deniz oluşturulacakmış. Mısır'da Sahra Çölü'ne deniz getirmek için başka bir plan da var. Araştırmacılar kanal açma işlemi için nükleer patlamayı önermiş. Nükleer kanal açma yöntemi zemine gömülü bir dizi patlayıcı maddenin eş zamanlı olarak ateşlenmesine dayanıyor. Bu şekilde denizden çöküntüye bir kanal oluşturulması planlanmış. Ancak patlatılması planlanan nükleer bomba Hiroşima atom bombasından tam yüz kat daha güçlüymüş. Bu durum bölgenin yıllarca sürecek ciddi bir zarar görmesi anlamına geliyor. Bölgedeki tüm yaşam bu nükleer bombanın patlamasıyla yok olacak. Ayrıca Akdeniz kıyıları da büyük zarar göreceği için denizlerdeki canlı çeşitliliği azalacak. Mısır hükümeti bu hayati sonuçların farkına vararak nükleer patlamayla oluşacak deniz fikrini reddetmiş ve projeyi iptal etmiş. Şu anda çölleşme tehdidi dünyayı tehdit ediyor. Birleşmiş Milletler çölleşme sürecinin günümüzün en büyük çevresel sorunlarından birini teşkil ettiği konusunda uyarıda bulunmuş. Birleşmiş Milletler raporu iki bin otuz yılına kadar moda endüstrisinin düşük maliyetli moda üretimi için ham madde yetiştirmek amacıyla ek olarak yüzde otuz beş oranında arazi tüketmesinin beklendiğini belirtiyor. Her yıl kaybedilen veya israf edilen gıda miktarı değer olarak bir nokta dört milyar hektarlık tarım arazisinden elde edilen ürüne eşdeğerdir. Mevcut tüketim seviyeleriyle iki bin otuz yılına kadar küresel gıda güvenliğini sağlamaya yetecek kadar gıda üretebilmek için üç yüz milyon hektar daha araziye ihtiyacımız olacak. Ancak bu değerli kaynak önemli ölçüde tükenme riskiyle karşı karşıya. Her yıl on iki milyon hektardan fazla verimli arazi, arazi bozulması, çölleşme ve kuraklık gibi nedenlerle kaybediliyor. Arazi bozulması, kuraklık, aşırı ekim veya iklim değişikliğinin etkileri gibi çeşitli faktörlerden kaynaklanabilir ve topraktaki besin maddelerinin tükenmesine ve arazinin çoraklaşmasına yol açabilir. Zamanında müdahale edilmediği takdirde ise arazi tarımsal verimliliğini kaybederek çölleşmeye devam edecektir. Çin'in çöl alanlarını ekonomik açıdan değerli arazilere dönüştürmedeki başarısı, arazi restorasyonunun uygulanabilirliğinin ve küresel bir soruna önemli bir çözüm sunan iyileştirmenin en iyi örneğidir. Peki bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Çin'in arazi restorasyonu konusundaki dikkate değer çabaları hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz.